Sana hiçbir okulda anlatılmayan, haberlerde pek bahsedilmeyen ama geleceğimizi tamamen değiştirecek 5 gizli teknolojiyi göstereceğim bu videoyu izledikten sonra teknolojiye bakış açın sonsuza kadar değişecek. Hazır mısın? 1. Olarak sentetik zeka sadece yapay zeka değil. Herkes yapay zekayı konuşuyor ama asıl oyun değiştirici sentetik zeka. Bu teknoloji, insan beyninin öğrenme biçimini kopyalayarak düşünebilen, plan yapabilen ve hatta kendi kararlarını verebilen sistemler yaratıyor. Yani sadece komutla çalışan bir makine değil, kendi bilinci olan dijital zihinler geliyor. 2. Olarak kuantum iletişime, dinlenemeyen konuşmalar. Bugün tüm mesajlar, hatta devlet sırları bile hacklenebilir. Ama Çin ve ABD, kuantum iletişim uyduları ile %100 kırılmaz bir iletişim sistemi kurmak için yarışta. Bu teknoloji aktif olduğunda dünya casusluk tarihini kapatabilir. 3. Olarak askeri süper asker projeleri, gerçek Marvel mı? ABD Savunma Bakanlığı, DARPA askerlere dış iskelet zihinle silah kontrolü ve gelişmiş refleksler kazandıran deneysel teknolojiler geliştiriyor. Bu sistemler halka açık değil ama bazı test görüntüleri bile ürkütücü. Gelecekte savaşlar insanlarla değil, insanüstülerle mi olacak? 4. DNA veri. Depolama bilgi. Milyonlarca yıl saklanabilir. Hard diskler bozulur. Bu sistemleri çökebilir. Ama DNA veri saklamak. Bir çay kaşığı DNA'ya 1 milyar terabayt bilgi sığdırılabiliyor. Bu teknoloji ilerlese internetin tamamı cebine sığacak. Hem de binlerce yıl bozulmadan. 5. Yapay evren simülasyonu. Tanrıcılık mı? Bilim insanları kendi küçük evrenlerini yaratmaya çalışıyor. Simülasyon değil, fiziksel olarak evrenin temel kurallarını kopyalayarak yeni bir minik evren oluşturmak. Eğer başarılı olunursa biz de birilerinin simülasyonuyuz demek mümkün mü? Bu teknolojilerden hangisi seni en çok etkiledi? Gerçekten bu dünyaya hazır mıyız? Yoksa daha başlamadan geri mi kalıyoruz? Yorumlara yaz. Bu videoyu paylaş. Çünkü bunlar daha çok kişinin bilmesi gereken şeyler. Abone olmayı unutma. Çünkü teknoloji değişiyor ve senin bunu ilk bilenlerden olmanı istiyorum.